Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu iki renkle tığ işi güzel bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi vakit kaybetmeden modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, gri ipimle başlıyorum. Şöyle göz kararı zincirler çekeceğim. Ben sadece model anlatımı yaptığım için küçük bir parça üzerinden anlatıyorum. Siz modeli nerede uygulamak istiyorsanız sayı ve ölçünüzü kendiniz belirlemeniz gerekecek. Evet, göz kararı bu kadar zincir benim anlatımım için yeterli olacaktır. Hemen şöyle dibindekinden batarak sık iğne yapmaya başlıyorum. 2, 3, 17 tane sık iğne yapalım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 17. 17 tane sık iğnemi yaptım. Bir zincir çekiyorum. Çeviriyorum ve hemen bakın dibindekine batarak birinci sık iğnemi başlatıyorum. 1, saymaya gerek yok. Yine sıra sonuna kadar sık iğne yapmaya devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu birinci sıramızda, ikinci sıramızı başlattık. Toplamda 5 sıra olacak şekilde sık iğnelerimizi yapalım. Evet arkadaşlar, 5 sıra yaptım. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra sık iğnemi yaptım. Şimdi pembe ipimle devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum ve çeviriyorum. İyice sıkılıyorum burayı. Şimdi şuradaki ilk boşluktan batarak birinci sık iğnemi yaptım. 2, 3, 4 ve 5. Kenarda 5 tane sık iğne yapıyoruz. Ve şimdi bakın tığımızın üzerine almadan şuradan sayıyorum. Şöyle şu kenarı da sayarsak bakın Şöyle 1, şunu sayalım. 1, 2 ve bakın buraya üçüncünün yanına batacağım. Şöyle göstereceğim. Bakın şuraya batacağım. 1, 2, 3 yanına battım. Önce şunu şöyle biraz çekelim. Tekrardan batalım. Ve çıkardım. Uzattım. Şimdi bunun bir altındakinin yanına. Bakın şöyle çaprazına. Şöyle batıyorum. Çekiyorum. Şimdi bunun çaprazına, yani bakın buraya. V şeklini oluşturacağız. Şöyle uzattım. Şimdi bunun çapraz üstüne, yani bakın buraya. Sonra buraya batacağız. Önce buraya batalım. Sonra bunun çapraz üstüne batıyoruz. Ve bakın bu şekilde bir V çizmiş olduk. Şimdi hepsini çekip bir defada şöyle çektik ve bir zincirle kapattık. Evet, şimdi şöyle şurayı tekrarlayalım. Evet, şimdi bakın arka tarafına çeviriyorum. Bu arada bir tane zincir kaldı. Bunu ellemiyorum. Hemen şuradan bir yanındakinden batarak devam ediyorum. Bakın arkadaki zincirimiz boş kaldı. Evet, devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Aralarda 7 tane sık iğne yapacağız. 7 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi bakın yine aynı işlemi tekrarlayacağız. Buradan sayıyorum. Şu 1, bakın 1, 2, 3, 4. Dördüncünün şu soluna batacağım. Bakın battım ve çektim. Alt çaprazına batacağım şimdi. Bakın bu altı, bu da çaprazı. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle çaprazı. Battım, uzattım. Bir çaprazına batacağım. Bakın şöyle buraya ve yukarıya doğru çaprazlayacağız şimdi. Bakın buraya ve bunun çaprazına, yani şöyle şuraya. Bakın görüntümüz yine V şeklinde oldu. Hepsini bir defada çektim ve bir sık iğne yaptım. Zincir çektim. Yine bakın şurada bir tane atlıyoruz şunu ve sıradakine batıyoruz. Yani şöyle önümüze gelen ilk zincire 1, Şöyle yanlış batmayalım arkadaşlar. Evet. 2, 3 ve 4. Evet. Bu şekilde burayı da tamamlamış olduk. Şimdi bir zincir çektik, çevirdik. Hemen dibindeki sık iğneye batarak sık iğnelerimizi yapmaya başladık. Bakın burada şöyle geçiyoruz üstlerinden. Arada bir zincir çekmiştik. Ona batmıyoruz. Sıkılama zinciri çekmiştik. Topladıktan sonra ona asla batmıyoruz. Bakın o burada, şurada, ona batmıyoruz. Şöyle devam ediyoruz. Sayımız azalmasın ve artmasın arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Evet, şöyle ikinci sıramızı oluşturduk. Sık iğne ile bakın ilk sıramız bu aslında. Evet, bu şekilde tamamladık. Şimdi 1, 2 sıra oldu. Bunu 6'ya tamamlayalım arkadaşlar. 4 sıra daha yapalım. Evet arkadaşlar, toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra sık iğnemiz oldu. İlk modeli kurduğumuz sırayla birlikte. Evet, şimdi tekrardan ip geçişi yaptık gri ipimize ve yine dibindekine batıyoruz. Birinci sık iğnemizi yapmış olduk. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane sık iğneyi yaptıktan sonra yine buradan bakın sayıyorum. 1, 2, bakın şu 1, şu kenarı sayarsak şu 1, şu 2, şu 3 ve yanından batıyorum. Şöyle uzattım. Hemen bakın şöyle göstermek istiyorum. Çaprazından, yani böyle buna batıyorum. Yine çaprazından bakın şuna şöyle göstereyim. Bakın buna battım. Şimdi üste doğru çıkıyorum ve bir üste. V şeklini yine bakın burada oluşturdum. Şöyle hepsini birden çekiyorum ve kapatıyorum. İkinci modelimi de kurmuş oldum. Devam ediyorum bakın. Hemen önümdeki sık iğneden 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Tığımın üzerine almadan pardon. Şöyle geriye doğru bakın. Şu, bu 1, bu 2, bu 3. Geriye doğru da sayabilirsiniz. Üçüncüye batıyorum. Bunun hemen altındaki değil çaprazındakine battım. Altındaki değil yanındakine battım.
Bakın üstten de şöyle yapacağız. Buna battım ve bir yanındakine battım. Şöyle tekrardan aynı görüntüyü oluşturduktan sonra çektim ve bir zincir çekerek sıkıladım. Şimdi yine bakın şuradan batıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Evet ve tamamlamış olduk arkadaşlar bu şekilde modelimizi. Evet, yine aynı şekilde 6 sıra, bu sırayla birlikte 6 sıra sık iğne yapıp sonra pembe ile modelimizi üst üste kuracağız. Evet, model anlatımım bu kadardı arkadaşlar. Kamera arkasında daha büyük bir parçada denedim. Onu alıp sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, kamera arkasında denemiş olduğum daha büyük parçam da bakın bu şekilde oldu. Ben bu modeli çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu modelden çok güzel battaniye olur. Farklı örgülerde de kullanabilirsiniz. Yeleklerde de kullanabilirsiniz. Hemen arka tarafını da göstereyim. Bakın arka tarafı da bu şekilde oluyor modelimizin. Ön tarafı da bu şekilde oldu. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.